Evet kıymetli dostlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Malum otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim gündemle ilgili. Dolayısıyla bir platform yönetiyoruz. Eskişehir Sosyal Medya Platformu. Sayısız sorular ve e, mesajlar var. Bunlara tek tek cevap vermek yerine bir açıklama yapma ihtiyacı hissettiğim için bu e, videoyu paylaşma e, niyetim oldu. E, şimdi seçim sonuçlarına bakarsak açılan sandık sayısı ve e, beklenilen sonucun çok altında olmasına rağmen e, bu durumda gerçekten seçmen bir mesaj verdi. Yani AK Parti'ye özellikle bir mesaj verdi. yedi Haziran seçimlerinde olduğu gibi. Hani ben hep diyorum ya, bütün seçimleri unutun ama yedi Haziran seçimlerini asla unutmayın diye. Dolayısıyla ümit ediyorum ve arzu ediyorum ki e, bu açılan sandıkların tamamı her ne kadar açılmış olmasa da yüzde ellisinden fazlası, altmışa yakını açıldı. E, hatta şu anda e, bir, bir taraftan da televizyona bakıyorum, yüzde seksen dörde yaklaşmış. Yani yüzde doksana yakını hemen hemen açılmış oldu sandıkların. E, AK Parti daha önceki yerel seçimlerde olduğu gibi kaybettiği bazı belediyeleri e, hala kaybetmeye devam etmiş. Yani yeni belediyeler e, aldı belediye, C H P e, hanesine yeni belediyeler ilave etti. E, bu seçimde gerçekten C H P e, seçimde oylarını artırırken AK Parti e, düşüş trendine girdi. E, tab-, tabii bunun belli sebepleri var. Belli e, neticeleri de mutlaka katlanmak gerekiyor. Seçimden önce de yapmış olduğum gerek videolarda gerek açıklamalarımda hani Eskişehir özelinde bahsetmiş olduğum verileri doğrular nitelikte e, oldu. E, hatta bazı dostlarım, partili arkadaşlarım da bana sitem etmişlerdi, kızmışlardı. Ya işte sen bari yapma, hani bilmene rağmen söyleme, sakla, gizle gibi. Yapılan kamuoyu araştırmaları, anket sonuçları, e, eşimizden, dostumuzdan, siyasi ve ticari çevremizden, esnaf çevremizden, e, vatandaşlardan, bir platform yöneticisiyiz. Gelen mesajlardan edindiğimiz bilgiye göre de seçimlerin çok iyiye gitmediği AK Parti açısından ve adayları zaten söylememe gerek yok. Sizler hepsini tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Yani mevcut adayların karşısına çıkarılan adayların <clears throat> ne kadar yeterli olup olmadığını, kamuoyunda ne kadar karşılığının olup olmadığını e, vatandaş bu seçimlerde zaten gösterdi. E, dolayısıyla sadece bu bir etken ve neden değildi. Hani hep bahsettiğim zafer sarhoşluğu, işte e, iktidar şımarıklığından bahsettim zaman zaman. Hatta engellerle ilgili bu seçim kaderini değiştirecek. Gerçekten çok ciddi manada istifalar var. Bu sayı beş bine ulaştı. Bunun mutlaka iyi okunması ve sonucunun bir şekilde sandığa yansımadan evvel e, Gerekli tedbirlerin ve önlemin alınması ile ilgili yetkililere ulaşamadığımı şikayet etmiştim, söylemiştim. E, sonuçta görüyoruz ki hem engelliler hem emekliler hem de engellenenler en azından siyasi anlamda e, sonuçta AK Parti'ye bir ders verdiler. E, burada seçmenin mesajını iyi okumak lazım. Yani neden hala kaybedilen belediyeler geri alınamamış? Hatta çoğu belediyelerde C H P'ye e, geçmiş. Ya bunun sonucunu ben açıkçası yazmış olduğum sosyal medya hesaplarıma da paylaştım. Yani ders alınacağını sanmıyorum veya herhangi bir şekilde tekrar yeniden tefekkür edelim, muhakeme yapalım da hani kaybettiğimiz belediyeleri yeniden geri alalım veya kırdığımız gönlünü alamadığımız insanlar varsa hani gönüllere girelim anlamında. Zaten bir e, belediye başkanı adayının da e, sloganında vardı ya hani gönüllere girmeye geldim falan diye. Hani ne kadar girildiği de malum. E, sonuçta bu kadar küstün, dargın, kırgın ve engellenenler, ayrıyeten bahsettiğim gibi emeklilerin çok ciddi manada ekonomiyle ilgili bir cevap verme durumuyla karşılaştılar sandıkta. Başka türlü insanlar seslerini duyuramıyor. Demokratik yollardan seçimle sandıkta tepkilerini ifade ediyorlar. Bunu da yüksünmemek, kınamamak, ayıplamamak lazım. Asıl e, kınanması, ayıplanması gereken siyasilerin tefekkür anlamında muhakeme ederek biz nerede yanlış yaptık acaba? Bu hatamızı nasıl telafi edebiliriz e, düşüncesinden ziyade direkt suçlar mahiyette, direkt sebep ve sonuç ilişkilerine göre sorumlu arama niyetine gidiyorlar. İşte bu seçim şunların yüzünden kaybedilmiştir falan gibi. Yani faturayı birilerine kesme ihtiyacı hissediyorlar ama aslında öyle değil. Gerçeğin ne olduğunu onlar da çok iyi biliyorlar. Yani siyasette eğer amaç bir satranç oyunu gibi oyun kazanmaksa hangi taşı nereye koyacağınızı çok iyi bileceksiniz. Ya ben e, açıkçası hani müneccim değilim. E, önceden okuyacak kadar da hani böyle e, çok fazla belki diğerlerine, diğer siyaset bilimcilerine göre çok uzman veya kariyer yapmış bir kişi olmayabilirim. Ama niyet okuma niyetiyle de olsa ya edinmiş olduğum bilgi birikimi ve tecrübe e, sonucunda seçim öncesinden çok yakın dostlarım, esnaf komşularım, arkadaşlarım ve siyasi çevremde çok yakın bildiklerim şahittir. üç sıfır Cumhuriyet Halk Partisi seçimleri Eskişehir'de kazanacak dediğimde yani sen kahin misin? Sonucunu nereden biliyorsun? Hatta daha seçim bugün on yedide sandıklar açılmadan evvel başladığında yarım saat evvel arayan bir hukukçu, avukat dostum, arkadaşım, o da eminim izleyecektir, ismini vermek istemiyorum. Beni aradığında ya şu anda tam kırk dakika var, yani yarım saat bir zaman daha seçimde sandıklar açıklanmadı, belli olmadı ama sence hani ne olabilir, nasıl görüyorsun dediğinde de kendisine üç sıfır diye söylemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi seçimleri alacak. Hatta bunu günler öncesinden dile getirdim. Ama e, keşke ben yanılsaydım. Keşke ben bir partili olarak e, AK Parti kazandığında e, Mevcut adayları ile ilgili seçimi e, kazandıklarında yirmi beş yıllık esaretin bittiğinde e, yeniden AK Partili belediyelerle tanışmasını çok arzu ettiğim Eskişehir halkının hizmet noktasında e, ben yanılsaydım e, ve o insanlar ya bak gördün mü senin dediğin çıkmadı deselerdi, ama maalesef öyle değil. Yani ümit ediyorum ki bu seçim sonuçları, işte Sayın Cumhurbaşkanımız da saat sıfır sıfır otuzda yani yarımda bir balkon konuşması yapacak. İnşallah ümit ediyorum ki bu bir e, miladın başlangıcı olur. İnşallah ümit ediyorum ki bu tefekkür etmek, muhakeme etmek anlamında kaybedilen oyların neden kaybedildiği, seçimde stratejik hataların e, neler olduğunu, aday belirlerken kamuoyunda ve anketlerde çıkmamasına rağmen ısrar ve inatla belli ilişkilerden, belli sebeplerden dolayı belli vakıf, tarikat, cemaat veya ona benzer bir takım uzantıları veya daha farklı bir takım e, ticari, siyasi ilişkilerden dolayı yazılmış olan adayların nasıl faturaların e, ödendiğini parti tarafından e, bunların iyi okunduğu, yedi Haziran seçimlerinde çok ciddi manada ilk defa Büyükşehir Belediyelerini AK Parti kaybettiğinde seçim sonrası yapılan açıklamada seçmenin mesajını aldık. Artık bundan sonra aynı hataları yapmayacağız e, dendiğinde nasıl insanlar umutlanıp da yine iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde aynı hatayı tekrar gördüler ve e, seçim kaybedildiyse inşallah, yani hiç umudum yok ama ben yanılırım yine. E, yeniden e, tefekkür ederek, muhakeme yaparak e, bu güç kaybının nedenlerini, sonuçlarını masaya yatırıp neler yapmaları gerektiğinin dersini alırlar da bir miladın başlangıcı olur diye ümit etmek istiyorum. Her ne kadar umudum olmasa da gerçekten e, artık yorulduk. Yani seçmen de çok yoruldu. AK Parti'de yıllardır mücadele etmiş olan insanlar da uyarmaktan, ikaz etmekten, yapmayın, bakın seçim kaybediyoruz diyenleri de vatan haini, FETÖ'cü veya işte öteki zenci muamelesi yaptılar. Hiçbir şekilde uyarıyı ciddiye almadılar, önemsemediler. Yoksa hep söylediğim gibi biz bir başka partiye geçmedik, başka partide siyaset yapmadık. Geçenlere de saygım var eyvallah ama umutlarımız tükendiği anda bile hep bir yeşil ışık, hep bir umut niyetiyle acaba hani bu sefer olur mu niyetiyle yaklaştık. Hatta bugün bile bakın gerçekten sosyal medya hesabıma da paylaştım, arkadaşlarım, takipçilerim bilirler. Yani hiç bu kadar seçimde zorlandığımı hatırlamıyorum yerel seçimlerde. Bugüne kadar hiç gözü kapalı AK Parti'ye oy verdim. Yani ama bu sefer gerçekten çok zorlandım. Yani e, bana göre belli sebepleri, belli sonuçları vardı. Seçimden önce de bahsettim. Uzun uzun çektiğim videolarda da anlattım nedenlerini, sebeplerini, niçinlerini. Yani buna rağmen çok zorlandım ama e, yani elim gitmedi bir başka partiye oy vermeye veya sandıkta oy kullanmayayım demedim. Yani en azından kendimi vicdanen rahat hissetmek adına gittim, mührümü AK Parti'ye bastım ve resmini de çektim, paylaştım.
Yani bakın e, lütfen e, yetkililere tekrar tekrar sesleniyorum. Yani biz ümmetin umudu niyetiyle e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın peşinden, e, onun ilkesiyle, onun açtığı yolda mücadele ettik. Bugünlere kadar yirmi yirmi beş yıllık bir mücadelenin sonucudur bu yapmış olduğumuz açıklamalar, verdiğimiz çabalar, gayretler. E, lütfen bu sefer bari hiç olmazsa yani seçmenin mesajına bir ders verin. Yani en azından düşünün, hani olaya maddi bakmıyorum. Hani emeklilerin tamam mağduriyeti gerçekten çok ciddi manada. Ben de bir emekliyim. Aldığım maaş söylesem çok komik. Yani o parayla geçinmenin zaten imkanı ihtimali yok da. E tabii de bu, bu tabii bu şekilde de mutlaka sandığa yansıyan oylar e, AK Parti'ye gitmedi. Bir tepki oyuydu. Ekonomiyle ilgili söylememe gerek yok zaten. Kolay şeyler atlatılmadı. E, dolayısıyla e, yine aynı şekilde adayların belirlenirken e, hangi kritere göre belirlendiği konusuyla ilgili ciddi sıkıntılar oldu. E, bunun artık yani şöyle söyleyeyim, çok da uzatmak istemiyorum, değerli vaktinizi almak istemiyorum ama hani eşyanın raf ömrüne aykırı diye bir söz vardır. Yani insan bile yaşar, doğar ve ölür. Yani demek ki partiler de belli bir zaman sonra artık yıpranıyor. Hani eşyanın raf ömrüne aykırı denilen şey de bu olsa gerek. Ama yine de e, her şeye rağmen bizim muhafazakar demokrat bir çizgimiz var. Bizim gidecek başka bir kapımız yok. Yani bir başka partide siyaset yapma imkan ve ihtimalimiz, olanağımız da yok. Ama lütfen Allah rızası için. Yani bu bir hezeyan, bir serzeniş, bir e, karşı duruşsa adına ne dersiniz deyin. E, seçmenin mesajını lütfen iyi okuyun. Lütfen e, ders alın ve aynı hataları tekrar tekrar yapmayın. E, gerçekten e, bu ülkemiz, şehrimiz için e, büyük, büyük bir kayıptır diye düşünüyorum ben kendi adıma bir partili olarak. E, ümit ediyor ve arzu ediyordum ki e, Eskişehir makus tarihini, kaderini, üç belediyenin üçünü de daha önce geçmişte olduğu gibi Tepebaşı ve Odunpazarı e, AK Parti iken Büyükşehir'i çok az bir e, farkla kaçırmıştık. Yani keşke yeniden e, AK Partili belediye hizmetleriyle Eskişehir halkı tanışsaydı da diğer illerdeki yapılan hizmetleri mukayese etme şansına sahip olsaydı dedi. Parti olarak gerçekten üzüntülerimi ifade etmek isterim. Ama inşallah tekrar tekrar söylüyorum, bir umudun, bir miladın başlangıcı olur ve tefekkür muhakeme ederek güzel günler hep birlikte tekrar görürüz diye ümit ediyorum. İnşallah ben yanılırım. Ee, ama böyle devam edilirse aynı hatayı yapmaya gerçekten e, söyleyecek söz, söz de bulamıyorum. E, takdir kamuoyunundur. İnsanlar vicdanını, hür iradesini sandıkta demokratik anlamda en açık ve net bir şekilde ifade ettiler. Buna da saygı olma, saygılı e, e, olmak lazım. Saygı duymak lazım. Hepinize en derin selam ve saygılarımı selamlıyorum. Allah'a emanet olun.